Bu sabah bir yüz elli yedi kişilik bir operasyon yapıldı. Tunç Soyer de bu işin içerisinde. C H P İl Başkanı, yolsuzluk ve rüşvet soruşturması. Tam manasıyla bir temiz eller operasyonu diyebileceğimiz bir operasyon. Şu anda C H P bunun da bir siyasi operasyon olduğunu söyledi. Kardeşim ya bir dakika ya. Ya Tunç Soyer de mi acaba Erdoğan'ın rakibi? O da mı rakip olduğu için hapse atılacak ya da ne bileyim gözaltına alındı? Yani arkadaş ya bu kadar operasyon yapılıyor, bu kadar itiraflar var, bu kadar konuşuluyor, bu kadar... Yani hepsi yalan mı ya? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir rakibi daha gözaltına alındı.
Nasıl ya? Rakibi ne demek ya?
<laughs>
Abi sen de öyle bir şeyler kuruyorsun ki, öyle bir cümleler kuruyorsun ki ya böyle bir ara şey vardı. Gölge Adam diye bir gazete vardı, hatırlarsın Gölge Adam.
Evet.
Yani yaşı yetenler hatırlar. Gölge Adam'da böyle şeyle anlatılırdı. Böyle olaylar, yani diyelim <laughs> Gaffar Yakınca diyecek, derdi ki böyle işte uzun saçlı, kemerli burunlu bir adamın gölgesi düştü falan yere.
<laughs>
Anlatır yazar yazar parçaları siz tamam.
C H P'nin Cumhur, bir diğer Cumhurbaşkanı adayı olan Tunç Soyer. Tabii ben şey parantez içinde ünlem yerleştirdim.
Ha, o manada. Ha, bir rakip daha mı o zaman şimdi?
Yani şöyle, hani tabii ben bunu ironi yaptım. Yani espri yaptım. Fakat bu sabah bir yüz elli yedi kişilik bir operasyon yapıldı. Tunç Soyer de bu işin içerisinde. C H P İl Başkanı, yolsuzluk ve rüşvet soruşturması. Tam, tam manasıyla bir temiz eller operasyonu diyebileceğimiz bir operasyon. Detaylarını bilmiyoruz. Üzerinde çok da durmak istemiyoruz. Güvenlik kuvvetleri, savcılar, hakimler, iddianameler vesaire bunlar çıkacak ortaya ama yüz elli yedi kişi.
yüz elliden fazla gözaltı. yüz elli yedi kişi gözaltı.
Yani ve şu anda C H P, daha Murat Emir sabahleyin bir televizyon kanalında bunun da bir siyasi operasyon olduğunu söyledi. Kardeşim ya bir dakika ya. Ben onun için, onun için söyledim sana.
Ve siyasi operasyon. Ha.
Ya Tunç Soyer de mi acaba e, şey rakip, Erdoğan'ın rakibi? O da mı rakip olduğu için hapse atılacak ya da ya da ne bileyim gözaltına alındı? Yani buna C H P'lilerin böyle Barış Yarkadaş gibi elini şakağına koyması gerekmiyor mu arkadaş? Ya bu kadar operasyon yapılıyor, bu kadar itiraflar var, bu kadar konuşuluyor, bu kadar... Yani hepsi yalan mı ya? Demesi gerekmiyor mu? Kendi kendilerine böyle bir soru sormaları gerekmiyor mu? Her defasında efendim iktidar bize baskı yapıyor, iktidar şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Ya bir dakika artık, yani senin kendi içindeki adam bile artık kafasını duvara vuruyor. Diyor ki oğlum böyle konuşma diyor, yanlış konuşuyorsun diyor.
Evet evet.
Ve kıyamet kopuyor C H P'den. Sabah sabah ben mesela Yalçın e, Bayer'i okudum. Başka kulisler, başka kişilerle konuştum. C H P kaynıyor. Yeter artık, bıktık. Bir geçen nefesi konuştuk ya.
Korkusuz var bak bugün de. Bak Korkusuz da ilginç bak. Korkusuz Sözcü grubu değil mi? Korku.
Evet.
Bak şimdi Korkusuz'un ne yaptığını söyleyeyim şu üst kısmı. Şimdi okuyacağım size. Bak okuyorum.
Dönüyor.
İktidar C H P'yi tartıştırdı. Erken seçim baskısını azalttı. İşte sonuç. Emekli ve işçi kurultay davasının mağduru oldu. Bak çok enteresan. Yani iktidar C H P'yi tartıştırdı diyor ama tartışanları eleştiriyor yani.
Abi bak.
Başka hikaye.
Bak biz nefesi konuştuk ya.
Nefes zaten bambaşka.
C H P şu anda C H P'de biz seninle evet analizini yaptık. Dedik ya böyle böyle. Fakat C H P'nin içi fokur fokur. Dört kişiyle konuştum. Ya bıktık diyor. Şimdi bak Yalçın Bayar'ı bir al eline de ben yorum yaparken sen orayı oku. Diyor ki C H P'nin elinden gündemi aldı diyor. Şeyden, e, Hürriyet'ten.
Sözcü de.
Şimdi C H P'nin gündeminden şeyi aldı diyor.
Şunu biraz uzakta kalmış.
Köşeye İmamoğlu'nun İmamoğlu, gündem İmamoğlu dedi. Yani bu noktaya gelmişsin. Tamam arkadaş, sen niye artık yani ya bir de böyle şöyle bir şey var. Yavaş yavaş birileri bunların kafasına giriyor. Diyor ki ya aslında böyle konuşmanız daha doğru olur gibi. Bunlar da gerçekten mi diyorlar Gaffar Yakınca. Dünden beri benim duyduğum ifadeler. Bak şimdi dün ben e, başka bir televizyon kuruluşunda Şaban Sevinç'le karşı karşıyaydım. Abi kulaklarıma inanamadım. Her delegelere hediyeler verilir ifadesini ben dün ilk defa Şaban Sevinç'ten duydum. Nasıl yani dedim. Hatta Hadi Özışık dedi, ben mesela dedi seninle beraber bir arada oturuyoruz. Ben sana su versem, desem ki bunu al, almayacak mısın? Ben de espri yaptım. Dedim şimdi bardağın suyun yerine bir dolar falan içeri atarsan alırız dedim yani. Yani su diye bana içinde birkaç deste dolar koyarsan, aa su aldım diye üstünü kapatırım. Alırım. Güldü falan. Ve fakat ee, Özgür Özel şu ifadeyi kullanmamış mıydı Gaffar Yakınca? Kaldırın telefonları. Ha nerede? Gördünüz mü? Ama dünden beri her kongrede olur bunlar demeye başladılar. Umut Akdoğan da dün Özgür Özel'i boşa düşüren o açıklamayı yaptı. Her kongrede telefon alınır dedi, hediyeler alınır dedi vesaire. Eğer o video hazırsa onu izlesin, Gaffar Yakınca yorum yapsın.
Yok. Yoksa yok. Allah yok etsin. Vardı da.
Yani her her kongrede olur diye her, her kongrede olur diye bir tür itirafta mı bulunuyorlar?
Evet. Ve telefon verilir dedi.
Abi niye veriliyor telefon ya? Allah Allah. Siz yani sizin işiniz telefon almak, telefon karşılığı oy vermek, öyle şey olur mu? Bu çok ayıp, bu acayip daha yani özür kabahatten büyük. Öyle denir buna, öyle değil mi? Özür kabahatten büyük denir buna yani.
O zaman bunu yarın detaylı konuşalım mı?
Olur konuşalım. Yani şu tuhaf tuhaf bir açıklama olmuş.
Peki. Yarın çünkü sen e, o videoyu izlemen lazım ki.
Olur olur öyle bakalım.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu dün, bu dava biliyorsun dün ertelendi. sekiz Eylül'e ertelendi. Birileri sevindi. Ha ha falan dediler. Hatta bana espri yapanlar oldu dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nu başkan yapamadınız dedi.
Hı hı.
Dedim he, ben de çok meraklıydım başkan yaptırmaya. Seni başkan yaptıracağız gibi bir düşünce içerisinde değilim dedim. Ama korkarım ki siz Eylül ayına kadar, Eylül'ün sekizine kadar birbirinizi paramparça edersiniz. Doğrayacaksınız birbirinizi dedim. Çünkü dün de ifade ettim. Elinizde kör bıçak var, birbirinizin boğazını sıkmaya çalışıyorsunuz.